Dostlar selam kardeşim. Bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün önemli gelişmeler var. Yeni beta ile ilgili, yeni betanın içindeki şeylerle ilgili önemli gelişmeler var. Bugün bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. Hatta yeni betanın içinden bilgiler vereceğim ama görüntü göstermemiz yasak. Sızdırılan görüntüler var. Bunlar sızdırılanlar zaten direkt bir şekilde dava edildi. Betadan da çıkartıldı ama ben bunları da göstermeyeceğim. Yani oradaki görseller de var da hatta dava, mahkeme, iddianameler bile duruyor herhalde. Bunların hiçbirini göstermeyeceğim. Direkt birkaç bir konular var. Onlardan bahsedeceğim. Önemli şeyler var gerçekten. Bunları bilmeniz gerekiyor. Abi videoya başlamadan önce attığınız like'ların, hype'ların çok çok önemli olduğunu zaten biliyorsunuz. O yüzden videonun başındayken şu anda bir hype bırakmayı ve like atmayı unutmayın. Bir saat içinde ne kadar fazla hype ve like yaparsak YouTube bizi o kadar fazla önerecek. Bu yüzden desteklerinizi bekliyorum. Gerçekten destekleriniz benim için çok çok önemli ve şu anda ekranda gördüğünüz şekilde de abone olduktan sonra bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde 11.000'den sonra 11.400'e geldik. 12.000'e doğru gidiyoruz. Bu yüzden abone olup bildirimleri özellikle tümü yapın ki attığım videolardan bildirim gelsin. Çok uzatmak istemiyorum. Hızlı bir şekilde şu konulara geçelim abi. Dediğim gibi bu videoda sızdırılan görsellerden falan koymayacağım ekrana. Ya onu zaten paylaşanlar kendisi davayı yedi de ben yine de göstermeyeceğim abi. Beta çıkar çıkmaz ilk bir tane salak sözleşmeyi imzalıyorsun. Ya imzalıyorsun derken sözleşmeyi kabul ediyorsun. Oyuna giriyorsun. Mal gitmiş canlı yayın açmış. Bilbil'de mi açmış? Nerede açmış bilmiyorum. Adam direkt direkt paketledi Tencent adamı zaten abi. Direkt yani şey yapıyorlar galiba. 24 saat içinde kaldırmazsan dava mı edileceksin diyorlar. Bir şey diyorlar. Ya da direkt davayı yapıştırdılar bilmiyorum. Adama bildiğin 200 bin yuan mı giriyor? Çin'deki 200 bin yuan 100 bin dolara diyor. Burada da 1 milyon lira falan galiba işte. Yani çok çok ağır cezalar. Bu cezaların niye bu kadar ağır olduğuna, beta'yı niye bu kadar kısıtladıklarına da geleceğim şimdi zaten. Beta dün başladı ve başlar başlamaz hemen görseller sızdırılmaya başladı. Ama video atmak nedir abi? Canlı yayın açmak nedir? Mal mısınız siz? Adamlar 1 milyon lira para cezası diyor. 30 bin dolar para cezası diyor. 200 bin yuan parası diyor. Abi bunlar yani hepsi aynı tür para da hani ülkeler arası farklılaşıyor. Her ülke için yüksek meblağlar bunlar ve adam ilk günden gitti cidden canlı yayın açtı. Ben ya canlı yayının görüntüsü bile var, onu da gösterebilirim ama dediğim gibi yine ben göstermeyeceğim abi. İşte adamların koyduğu kurallar var, biz de bu kurallara uymamız lazım. Neden bu kurallara bu kadar katı olduklarına da geleceğim. Hatta birkaç kızdığım nokta var, onları da konuşacağız. Bu arada şu konuyu bitirmeden önce şunu eklemek istiyorum. Bildiğiniz gibi indirme videosu gelecekti. Ben dün anket açmıştım. Siz de abi söyleyin işte nasıl indirmemiz gerektiğini göster demiştiniz. O video yarın gelecek arkadaşlar büyük ihtimalle, merak etmeyin. Nasıl indireceğinizi göstereceğim APK'yı. Ama olay şu abicim, APK'yı indirmeyi gösteriyorum ben size. Adam yoruma clickbait yazıyor. Abi ben zaten APK'yı indirtiyorum size. Dün geçenki videoda APK indirdiniz. O eski betanın APK'sıydı. Yeni betanın APK linkini falan açıklamalara bırakacağım. Yani diğer videoda, bu video değil. Nasıl indireceğinizi de göstereceğim. İndirmeniz için yapılması gereken bir taktik yöntemler var. Çünkü çok geç iniyor oyun. Çok yavaş iniyor. Ayrı bir VPN açmanız lazım indirip oyunu hızlı indirmesi için falan. O yüzden ben elimden geldiği kadarıyla size her şeyi göstermeye çalışacağım o indirme videosunda. Haberiniz olsun. Gelsin dediğiniz için normalde indirme videosunda ana ekranda kalacaksınız. Yine oyuna girmek yok eğer kayıt olup seçilmediyseniz. Neyse biz konumuza dönelim. Dediğim gibi ilk günden görüntüler yayıldı. Hani bazı görüntüler var. Görüntülerle ilgili detayları, oyundaki yenilikleri sizlerle paylaşacağım.
O da sonraki bir içerik olacak. Şunu bilin isterim ki arkadaşlar beta şu anda açık. Günlük saat 2'de açılıyor, 6'da kapanıyor. Yani şöyle bir muhabbet var. Ben birkaç yöntem yaptım. İşte Çin kimliği istedi, girdik. QQ istedi, QQ'muzu girdik. QQ istedikten sonra benim QQ'ma bir Çin kimliği onaylamamı istedi. Onu da hallettim. Onu da kabul etti. Ama arkadaşlar ne yazık ki oyuna beni almıyor. Oyuna beni almamasının sebebi de ben Tencent Pioneer'den kayıt yapmadım ve bu kaydım kabul olmadı. Yani kayıt yapmadıysam zaten kabul olmaz doğal olarak. O yüzden oyuna erişimimiz sağlanmıyor. Aylar aylar önceden zaten söylemiştim. NetEase Games'in oyunları kadar kolay girilmiyor Tencent Games'in oyunlarına. Bunların kuralları çok daha sıkı, çok daha katı arkadaşlar. Bu yüzden giremiyoruz. Normalde NetEase Games, aha dayı. Normal betasına da Çin kimliğiyle giriyorduk, kapalı beta'ya. Açık beta'ya da zaten şu an isteyen indirip girebiliyor. Direkt VPN bile gerekmiyor şu anda açık betada Hyperfront'ta. Evet abi bakın oyun yeni sürümü bu. İndirmeyi göstereceğim size ama eski sürümde zaten giriş ekranı aynı gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde bu ekranı geçemiyorsunuz. Ben normalde şu mavi yerden QQ'mu bağladım. Oradan Çin kimliği istedi. Onu da hallettim. Hatta gece beni bir heyecan bastı. Ciddi anlamda heyecan bastı. Günlük oyuna 4 saat erişim var. Saat 2'de açıyorlar. 6'da kapatıyorlar ama herkes çok şikayetçi beta'ya giren. Şöyle diyorlar. Oyunda gerçek oyuncu bulamıyorlarmış. Yani maçların zevki çıkmıyormuş. Sürekli bot geliyormuş. Niye? Apazcık insan aldınız anasını satayım. O yüzden Tencent. Gerçekten bu katı sıkı kuralların yüzünden kendini bitireceksin Valorant Mobile ve önüne Hyperfront geçecek. Şunu tekrar söylüyorum. Hyperfront Avrupa'dan izin çıktığı anda globale gelecektir ve ciddi anlamda globalde bir yer edinebilir. Bak ciddi anlamda bunu söylüyorum. Hyperfront boş bir oyun değil. Oynadık, gördük, tattık. Şu an MS aldığımız halde günlük rank kasmayı deneyen insanlarız biz ekiple. Klanımız hala global sıralamalarda biraz düştü, çıktı. Hatta globalde 2'yi bile aldık biz gece. Bunun videosu gelecek. Valorant Mobile sırf Hyperfront görmesin diye, yani bilmiyorum artık rakipleri çünkü ciddi Hyperfront. Bu sefer ciddi. Sırf görüntüler sızmasın diye katı katı kurallar koydunuz. Oyuncuların girmesini engellediniz. Ama sadece Hyperfront tarafı değil. Biz de göremiyoruz oyunu. Biz de tadamıyoruz. Biz de oynayamıyoruz. Şu anda ister istemez elimiz bir ayağımız Hyperfront'a ısınıyor, alışıyor. Bir insan neye alışıyorsa ikinciyi reddeder. Bunu hiçbir zaman unutmayın abi. Valorant Mobile şu anda bu betaları bu kadar kısıtlayarak bana sorarsanız kendi ayağına sıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi normalde şu an benim girmem lazım abi. Ulan QQ hesabımı bağlamışım. QQ hesabı zaten Türkiye'de öyle her önüne gelen açmıyor. QQ hesabım var. Bağlamışım. QQ hesabına Çin kimliği istemiş. Çin kimliğini bulup onu da bağlamışım. Telefonum oyunu kaldırıyor. Yani bazı telefonlarda şu an oyuna giriş yok. Büyük ihtimal hepsini optimize edilmediği için. Oyunun şu an hangi cihazlarda açıldığının bir listesi var. Orada K40 da var. Benim telefonum da var yani. QQ var, kimliğimiz var. Telefonumuzun sürümü yetiyor. Her bokumuz var ama neymiş efendim? O kayıt yerini kayıt yaptırmadığımız için giremiyormuşuz. Abici bırakın da girelim oynayalım bir bakalım oyun nasıl ya. Bu kadar da kısıtlamanıza hiçbir gerek yoktu yani. Dediğim gibi şu anda sızdırılan görüntüleri paylaşmamda bir sakınca yok ama ben o halde sızdırılan görüntüleri paylaşmayacağım. Çünkü Tencent tarafı bunu istemiyor. Yani biz zaten kurallara uyacağız abicim. Eğer paylaşma diyorsanız paylaşmayacaktık.
Benim size önceki paylaştığım videolar ki paylaşmaya devam edeceğim eski beta görüntülerini. Onlar eski betanın görüntüleriydi. Dediğim gibi paylaşmaya zaten onları devam edeceğim. Ve şunu söyleyeyim ki size, o beta görüntüleri olmasaydı eğer şu an Valorant Mobile'in bu kadar hype'ı yoktu. Adamlar cidden kendi ayağına sıkıyor. Oğlum yeni görüntü vereceksin ki izleyicilerine daha da heyecanlansın. Bu nasıl bir yani beyin, ben anlamadım abi. Tencent bir de yani mobil oyunun kralı. Mobil oyunu geçtim, birçok Minin, Level Infinitex'in, her şeyin, ne bileyim işte Supercell'in, Riot'un sahibi Tencent abi. Nasıl bu kadar reklam yapmakta hani korkuyorsunuz oyunu göstermemekte, bunu anlamıyorum. İşte muhabbet şu, kopyalanmamak istiyorlar. Mesela Hyperfront rakip ya. Benim size anlattığım muhabbet arkadaşlar şey muhabbeti, işte öğretmen ödev veriyor, arkadaşlara gösterme muhabbeti. Bunu kaçıncı verdiğim örnek zaten biliyorsunuz. Ama Valorant Mobile biraz bunun bokunu çıkardı bana soracak olursanız. Yani bu girişlerin artık bu betadan sonra kolaylaşması gerekiyor. Tamam, bu ikinci veya bu üçüncü, bu galiba üçüncü kapalı betaları resmi yaptıkları. Artık dördüncüyü biraz daha kolaylaştırın da insanlar oynasın. Bir de yasak getirme. 1 milyon lira ne la? 1 milyon lira ne anasını zaten. Bilmiyorum, umarım böyle devam etmezler arkadaşlar. Bir sonraki videoda sizlere oyunun içinde neler olduğunu bakın resim olarak gösterme, normalde resim olarak gösterme hakkım var da Tencent yasakladığı için ben yine de göstermeyeceğim size. Elimde görüntüler var şu an. Oyunun içinde neler var, neler yok, neler kalkmış, bunların hepsi gelecek. Bak ciddi anlamda çok detaylı betanın içinde neler var, neler yok, ne biliyorsam size anlatacağım videonun içinde. Yarın indirme videosu gelecek büyük ihtimal. Ondan sonra da yine bir araya Hyperfront atarız. Ondan sonra da bu beta ile ilgili video gelecek. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ve şu an betanın içinden hala görüntü sızdıranlar var. Hani yeni beta, yeni haberler geldiği sürece de onları da sizlerle paylaşacağım. Şu anki elimdeki şeyler bayağı dolu dolu şeyler var yani bildiğim yeni beta ile ilgili. Dediğim gibi bunların hepsi gelecek ilerleyen günlerde diyorum. Neyse dostlar, hepinizi çok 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 seviyorum. Araya bir günlük Hyperfront videoları da geliyor. Bak onları unutmayın hiçbir zaman. Hyperfront da güzel oyun yani kardeşim. Ona da başladık. Zaten Çin'de galiba bundan sonra kapanmayacak. Global sıralara aldık. Efsane içerikler geliyor Hyperfront'ta bak. Mükemmel videolar geliyor. VS videoları, challenge. Aklınız hayaliniz duracak yani. Kanalı mükemmel bir hale getireceğiz inşallah sizler sayesinde diyorum. Neyse hocam, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.